Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bomba gibi bir form çayından bahsetmek istiyorum. Diyet yapanlar özellikle bu videomu mutlaka dinlesinler ve es geçmesinler. Ama ben zaten diyetimi çabuk bozuyorum ve hiç dinlememe gerek yok diyorsanız hemen videoyu geçebilirsiniz arkadaşlar. Ama diyet yapıp yaza fit girmek isteyenler mutlaka dinlesinler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Smart Form bitki çayımızdan bahsedeceğim. Smart Form bitki çayımız özellikle bütün bitki çayları, yeşil çay ve siyah çaylar dışındaki diğer çayların aksine Camellia sinensis bitkisinden elde edilmez. Ee, aksine bunun yerine bitkisel formlarda sizin formda kalmanızı sağlayacak çeşitli kurutulmuş çiçekler, baharatlar ve meyvelerden elde edilir arkadaşlar. İçerisinde bulunan funda otu metabolizmayı hızlandırarak terlemeyi sağlar. Özellikle kiraz sapı da olduğu için içerisinden e, kiraz sapı da çay olarak tüketildiğinde çok güçlü bir idrar söktürücü haline gelir. Böbrek taşlarını ve idrar yolu enfeksiyonlarını da engeller arkadaşlar. Ayrıca vücuttan toksinlerin idrarla atılmasını da sağlıyor. Bakın içerisindeki şöyle çaylarımızın bitkilerini söyleyelim arkadaşlar. İçerisinde yeşil çayımız, funda otumuz, biberiyemiz, tarçın, limon kabuğu, kiraz sapı ve limon aroması bulunmakta. Zaten kendisi de çok güzel bir kokuya sahip arkadaşlar. Her gün sabah akşam yemeklerden yarım saat önce alıyoruz ve yaza fit giriyoruz. Ne dersiniz arkadaşlar? Bizimle bu çayımızla sizler de yaza formda girmek istiyorsanız, tabii ki destekleyerek, sporla destekleyerek yaza formda girmek istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Bu çayımızla sizler de tanışın arkadaşlar.